Zengin abi benim kalbimi çok kırdı. Birazcık dilineyim de evime ekmek götüreyim o zaman. Dilenmem lazım benim. <laughs>
Ya fakir, neden ağlıyorsun? Ne oldu? Zengin abiyle konuştun mu?
Ya bırak bana zengin falan deme. Cimrinin teki. Bana defol git dedi, yürü git dedi.
Aa, öyle mi dedi? Aşkım ne yapacağız şimdi?
<laughs> Sen merak etme Miray. Ben evime ekmek getireceğim. Arda'ya da çantayı alacağım. Biraz dilenmem lazım. Sen eve git.
Aa, tamam aşkım, ben eve gideyim o zaman.
Ulan zengin, bu bana yapılır mı ha?
<laughs>
Görürsün ben senden daha zengin olacağım. Abilerim, ablalarım, lütfen bana yardımcı olun. Çocuklarım evde aç. Hepsi ekmek bekliyor benden. Lütfen yardımcı olun abilerim. Fakir kardeşim sen misin ya? Tanıyamadım seni. Ne yapıyorsun burada? Kerem komiser, güzel abim. Ne yapayım ya? Dileniyorum. Lütfen beni kovma. Yok fakir, niye kovacağım ya? Niye dileniyorsun burada? Kerem komiser abicim, canım abicim, dileniyorum. Param kalmadı. Vallahi fakir, benim de son 10 liram kaldı ya. Onunla da markete gideceğim. Sen burada dilen o zaman. Hadi kolay gelsin. <laughs> Merhaba çocuklar. Eğer bu videoya like atıp kanala abone olmazsanız şehirdeki tüm çocukları kaçıracağım. Eğer şehirdeki tüm çocukları kaçırmamı istemiyorsanız videoya like atıp abone olun. Yorumlara da abone oldum yazın. Hadi videoya devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Eyvallah emekçi Kerem komiser, sağ olasın, eyvallah. Dede dede, Allah rızası için bir 5-10 lira at ya lütfen ya. Dileniyorum burada, çocuklarım evde aç dede.
Ya evladım niye dileniyorsun ya? Gidip çalışsana. Ne oldu? Niye çocukların aç?
Dede dede, çocuklarım evde aç dede. Lütfen bir 5-10 lira para ver dede. Çocuklarıma ekmek alayım.
Ya evladım benim camiye gitmem lazım ya. Para mara yok ki üstümde.
Allah razı olsun o zaman dede. Senin duan yeter. Lütfen bana dua et.
Tamam evladım, dua ederim de para mara yok. Hadi görüşürüz.
Ya yakışıklı abim, lütfen 5-10 lira para ver abim. Hiç param yok. Evde çocuklar aç abim. Lütfen bana yardım et abim. Ne? Sen kimsin ya, benden para istiyorsun? Ben çok ünlü bir iş adamıyım. Yok sana para falan. Defol git. Ulan zenginler hep siz böylesiniz ya. Çok paranız var ama kimseye yardım etmiyorsunuz. Çok ayıp. Ya yürü git, şimdi ayağımın altına almayayım seni. Yürü git. Abim lütfen ne olursun bir 5-10 lira yok mu bari evime ekmek alayım abim. Ya defol git çalış. Allah Allah, biz çalışıyoruz da bu böyle bir zengin oluyoruz. Sen de çalış, sen de zengin ol. Fakir ne yapıyorsun marketin önünde ya? Çekilsene, markete gireceğim. Vay zengin abi, param yok dedin, şimdi markete gidiyorsun. Ya fakir defol git başımdan ya. Hadi çekil, markete gireceğim. Öyle olsun zengin abi, senden bir daha hiçbir şey istemeyeceğim. Fakir istesen de hiçbir şey vermem sana. Defol git hadi evine. Tamam tamam zengin abi, ben gidiyorum ama sonra görüşeceğiz.
Abilerim, ablalarım, lütfen fakire bir sadaka verin abilerim, ablalarım. Çoluğum çocuğum evde aç lütfen.
Ya zengin
Sen burada dileniyor musun ya? Marketin önünden çekil, markete gireceğim. Evet fakir, dileniyorum fakir. Çok açım fakir. Ailem de çok aç, çok para lazım fakir. Lütfen bana yardım et. Ne yardım edeceğim be?
Ne?
Ben de çok fakirlik çektim ama sen bana hiç yardım etmedin. Bütün parayı yedin değil mi?
Evet.
Evet fakir, hiç param kalmadı ya. Çok fakirim artık. Ben de senin gibi eskisi gibiyim ama sen artık çok zengin olmuşsun.
Evet.
Evet fakir, artık ben çok zenginim. Zengin bir iş adamı oldum. Artık benim de fabrikalarım var. Ama sen çok fakirsin. <laughs> Fakir kardeşim, evet unutalım o günleri ya.
Fakir.
Lütfen bana yardım et lütfen, çok açım.
Zengin.
Zengin demek açsın ha. Ulan ben fakirken sen bana hiç yardım ettin mi? Defol git, hadi git başımdan. Fakir kardeşim, çok özür dilerim ya. Lütfen bana yardım et. Çok özür dilerim senden.
Demek
Demek özür diliyorsun. O zaman sana al bakalım 50 kuruş. Ya fakir abi, koskoca şirketin var, holdingin var. 50 kuruş mu veriyorsun ya?
fakir.
Fakir yok mu ya? 100 bin dolar, 150 bin dolar hiç mi yok?
Oha.
Oha zengin böyle dilenir mi ya? 100 bin, 150 bin dolar para mı istenir ya? <laughs> Abi istenir tabi, neden istenmesin ya?
Ya abi.
Yok mu hiç para?
Fakir.
Fakir ya kaç para isteyeceğim ya? 50 kuruş 50 kuruş böyle para mı birikir? Bana 100-150 bin dolar lazım. Ha ha ha, artık fakirsin sen zengin. Artık sana zengin fakir diyelim. <laughs> Ha ha ha, artık 50 kuruş vereceğim ben sana artık. Ha ha. Fakir, alacağın olsun fakir. Ulan ben seni kardeş bilmiştim be. Bir 50 kuruş verdin ya. Yuh sana. Ya ben fakirken dileniyorken sen bana yardım ettin mi? Hiç yardım etmedin. Benim de çocuklarım açtı ama hiç yardım etmedin. Bak çalıştım, paramı kazandım, artık ben zenginim, sen fakirsin. <laughs> Fakir ne dalga geçiyorsun ya? Dalga geçme artık, bak çok üzüldüm. <laughs> Oyalama beni.
Hadi zengin
Seni gidip fakir seni. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ay.
Abilerim, ablalarım, lütfen param yok, bana yardım edin. 100 dolar 200 dolar para lazım.
Oha.
Aa, zengine bak ya, o burada dileniyor ya. Ne yapıyorsun zengin ya?
Ha?
Halo aga sen misin ya? Halo aga var mı 100-200 doların ya? Lütfen ya, çok param yok, hiç param kalmadı.
<laughs>
Ya 100-200 dolar ne ya? Doları kim görmüş de biz kaybedelim. <laughs> Ya hala aga niye dalga geçiyorsun ya?
Ya.
Tamam 100-200 de olur. Ya zengin dilenciliği bile beceremiyorsun ya. 100 lira 200 lira dilenciye verilir mi hiç? <laughs> Ya ben 50 kuruş veririm, 10 lira veririm, 5 lira veririm. 100-200 ne ya? Ben zaten 100-200 kazanıyorum ya. Ya hala aga ben burada dileniyorum, bana hep 50 kuruş veriyorlar ya.
Ya.
Ben nasıl para kazanacağım?
Ya.
Ya zengin dilencilik böyle bir şeydir. Ya ben bütün gün çalışıyorum 200-300 liraya ama sen dileniyorsun, daha çok kazanıyorsun. <laughs> Vallahi hala aga iş bulamadım ya. Sokaklarda kaldım. Çocuklarım aç. Lütfen yardım et ama. Al o zaman 10 liranı.
Kerata hadi yine iyisin ha. Hadi kaptın 10 lirayı. <laughs>
Hala aga, hala aga, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol.
Ne demek zengin ya? Aa pardon, hala zengin mi diyoruz? Artık dilenci zengin diyoruz. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Ulan ya, bütün gün dilendim. Herkesten para istedim. Ama toplaya toplaya bir 10 lirayla bir 50 kuruş toplayabildim. Ya bu dilencilik ne kadar zor bir şeymiş ya.
Fakir ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım ya, dileniyorum burada kötü mafya. Artık çok fakirleştim ben. Artık çok zengin değilim.
Aha zengin, istersen senin ilacın bende. İstersen o eski zenginliğine kavuşturabilirim seni.
Aa gerçekten mi ya? Nasıl olacak o? Nasıl yapacaksın?
Ha zengin, istersen benle beraber bütün ülkeyi yönetebilirsin. Gel bana katıl istersen.
Ne? Gerçekten mi? Kaç para kazanacağım peki? Ne kadar kazanacağım?
Zengin, istediğin kadar para kazanacaksın. Herkesten haraç alacağız. Herkese kötülük yapacağız. <laughs>
Aa kötü mafya. O zaman bana 200-300 lira ver de görelim o zaman. Param var mı yok mu? Bir inanamadım be.
Aa zengin, tabii ki de ya. Al sana 400 lira. Ben bu şehirdeki en zengin adamım. <laughs>
Ne? 400 lira mı? Bana 400 lira mı veriyorsun? Tamam o zaman kabul ediyorum. Ben de mafya olacağım.
Zengin, 400 lira nedir ki? Ben seni milyoner yapacağım, trilyoner yapacağım. Merak etme. Gel benimle ve zengin ol. Vay, tamam o zaman. Senle geliyorum kötü mafya. Ama bana ilk önce güzel kıyafetler almamız lazım. Merak etme zengin, o iş kolay. Hadi gel benimle. Ha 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 ha.